Olduğu, Hazreti Peygamber'in nihayetinde bir kültürün içerisine doğduğu ve o kültürle yoğrulduktan sonra kırk yıl o kültürle yoğrulduktan sonra kadın ya da başka konularda kendi kanaatini ifade etme durumunda olduğu zaman kendi kanaatini ifade ettiğini biliyoruz. Ama bir ayeti kerimeyi çok önemsiyorum burada. Paradigmatik bir ayet-i kerimedir. Yani Hazreti Peygamber'in kadınla ilgili e, pozisyonunu fetva verme ya da hükmetme e, durumunda olduğunda, kendisinden fetva istendiğinde kadın konusunda Hazreti Peygamber'e e, bir ilahi hitap var. Yesteftuneke fin nisai kul Allahu yuftikum fihinne. Kadınlar konusunda senden fetva istiyorlar. De ki kadın konusunda fetvayı Allah verir. Şimdi diyor ve arkasından da devamı var. Söylüyor işte o fetva şunlardır. Yani kadın konusunda konuşmayı peygambere değil de peygambere bırakmayıp Kur'an-ı Kerim'in ilahi olanın o fetva verme sürecini kendi inisiyatifine alması nedendir diye bir soru sormamız lazım. Hı hı. Neden? Şimdi kadın konusu hassas bir konu ve şunu çok iyi biliyoruz. Hazreti Peygamber bir konuda fikrini beyan ettiği zaman, bir şey söylediği zaman daha doğrusu, sahabiler şunu sorarlardı. Ya Resulallah, bu sizin kanaatiniz mi yoksa ilahi bir emir midir? Sizin kanaatinizse biz buna katılmayız diyorlardı. Kadın konusunda yeni bir şey söyleyecekseniz o, o dönemin toplumsal yapısını e, ona aykırı diyelim. O yapıya aykırı bir şey söyleyecekseniz, peygamber bunu söyleyecekse insanlar itiraza hazırdır. İlahi olarak bu gelirse kimsenin itiraz etme hakkı olmayacaktır. Bu bir.